Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Poppy Playtime arkadaşlar ne yapmıştı? Five Nights at Freddy's'lerin hepsini öldürmüştü ve mezara attı. Bizi Hello Neighbor Wilson gelip de kurtardı ve askere gittik arkadaşlar. Birazcık eğitim aldık ve askerden de gördüğünüz gibi bir tane kamyon kaçırdık. Şimdi o Huggy Wuggy'nin ağzını burnunu kıracağız. Sadece Huggy Wuggy'nin değil, bütün ordusunun ağzını burnunu kıracağız arkadaşlar. Öğrendik ki Wilson'ın evini ele geçirip orada şu anda dans ediyorlarmış. Orada dans ediyorlarmış. <laughs> Ya biz onlara dans ettirir miyiz? Tabii ki de hayır. Ve kendilerine arkadaşlar parayı bulup bulup şuradaki marketi satın almışlar. Hemen gideceğiz, oradakilerin ağzını burnunu kıracağım. Bombalayacağım şimdi o marketi. Daha sonra da Wilson'ın evine doğru dönüp e, hepsini işini bitirmeye çalışacağız. Bakalım bütün orduyu indirebilecek miyiz merak ediyorum. Biz de bütün Wilson, Wilson ve e, Five Nights at Freddy'lerin bütün hepsini aldım arkadaşlar. Biz de ordu olarak gidiyoruz bakalım. Five Nights at Freddy ordusu mu yoksa Poppy Playtime ordusu mu kazanacak, bunu göreceğiz. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Bir daha dön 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 dön. Tamam. Şu aradan bir geçelim bakalım. Evet. Hazırım hazırım. Kendilerine market satın almışlar. Bütün evi ele geçirmişler. Ya bunlar kim ya? Wilson'ı da kurtaracağız arkadaşlar ve evini geri vereceğiz Wilson'ın. O yüzden Wilson da bizimle beraber bu e, savaşa katılıyor. Helal lan Wilson sana. Helal oğlum sana. Seviyorum seni. Seviyorum seni Wilson'cığım. Bakalım. Wilson bana bir daha sataşırsan ama çok kötü olur. Bak burada kaç kişiyiz görüyor musun? Yanımda Chica var. Kaç kişiyiz biz? iki, dört, altı tane Five Nights at Freddy olarak. Aha bir dakika, şu anda görev bölgesine geldik. Görev bölgesine geldik arkadaşlar. Aha Poppy Playtime'lar bak marketin önünde. Alın lan marketinizi bombalayacağım sizin. Marketinizi bombalayacağım. Kaçmayın kaçmayın. Dur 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 dur. Bunlar ne olduğunu göremiyor. <laughs> Five Nights at Freddy'sler koçum. Five Nights at Freddy'sler. Al bakayım sen şunu da. Patlat. Patlat. İşleri bitmesi lazım. İşleri bitmesi lazım. Bütün marketi dur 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 dur. Allah. Direğe attım yanlışla. Al bunu da. Al bunu da. İnelim inelim. Marketin içinde bombalayalım. Marketin içinde bombalayalım. Geldim. Lan. Nereye gitti buranın? Buranın kasiyeri nerede? Bunların kasiyeri zaten şeydi değil mi? Ee, Poppy'nin kendisiydi. Şuralara al bakayım şu kasayı. Dur. Kasasından paraları da çalalım arkadaşlar. Kasasından kazandığı bütün paraları çalalım. Artık e, bunların gerçekten kökünü kazıyacağız. Bakalım. Bu savaş artık son bulmalı. Bu savaş artık son bulmalı. Lan çık çık şu arkamdan. Konsantre olamıyorum. Ee, son şifre nedir ya? Son şifre ne olabilir acaba? Ee, evet seksen üç. Tamam seksen üç falan. Güzel. Güzel. Çözdük şifreyi. Al paraları. Al paralarını da alalım. Tamam haydi gidelim. Ha, oha raflar boşalmış. Raflar boşalmış ha. Şuradan bombamızı açalım. Bomba birazcık lazım olacak. Şurada bir tane de şuraya atalım. Haydi kaçalım buradan. Çocuklar herkes e, kamyona geri dönsün. Kamyona geri dön. Dön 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 dön. Gel bakalım. Büyük bir savaş bizi bekliyor. Oo, içine mi içine. Aa, çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. <laughs> Bak yerde yatıyorlar. Yerde yatıyorlar. Şimdi arkadaşlar Wilson'ın evinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Onlar kutlamasını yapsın bakalım. Ama bizim daha geri döneceğimizi bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Tamam. Bütün herkesi aldık.
Bütün herkesi aldık. Şimdi dönelim şuradan ve geri gidelim. Askeriye de bize neler neler öğrettiler. As e, silahımızı falan hep oradan çaldık. Tamam, güzel. Güzel, bir daha nereden döneceğiz? Şuradan mı? Buradan döneceğiz. Bu arada arkadaşlar e, Five Nights at Freddy's'in yeni bir oyunu çıkmış. E, sizlerle beraber o yorumlarda görüyorum. E, abi yeni Five Nights at Freddy's oyunu çıktı, onu oyna onu oyna diye. Sizlerle beraber tekrardan e, oynamamı istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda o oyunu da oynarız, bakarız. Gerçekten çok korkunçmuş galiba. Onu birazcık okumuştum. Korkunç olabilir. Ağzını burnunu kırarım ha. Oha. Hop. Lan bir dakika, dönüyorum şuradan. Oğlum millet ne kadar hızlı gidiyor. Millet ne kadar hızlı gidiyor bak ha. Hızlı hızlanın hızlanın hızlanın. Aferin. Hızlan bakalım hızlan bakalım. Şimdi a, oraya gittikten sonra direkt kavga çıkacak. Onların boyları uzun olduğu için biz onlara vuramıyoruz. Ama bir şekilde halletmemiz lazım. Nasıl hallederiz bilmiyorum. Ben kendime yanım, yanıma silahlarımı aldım. Aha! Elektrik silahıyla onları vurup düşüreceğiz ve bizimkiler dövecek. Nasıl mantık ama? Çok güzel. Bir dakika, elektrik silahını tekrardan bulayım ben bir. Elektrik silahı. Allah, bir dakika, elektrik silahı. Abicim çıkar mısın? Güzel. Elektrik silahını ver bakalım bana şimdi. Elektrik silahı. Oğlum nerede bu elektrik silahı ya? Heh, tamam. Elektrik silahını aldım. Şimdi Wilson'ın evine geldik sayılır. Geldik sayılır. Ev orada, ev orada. Bakalım orada gerçekten dans ediyorlar mı? Bakalım dans ediyorlar mı? Deli manyaklar. Çıkın lan önümden. Çıkın önümden. Hop, hepsini ezdim. Aa, Wilson'ın evinde büyük bir katliam var. Bütün ordu gerçekten toplanmış. Dur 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 dur. Bunlar bizi görmeden ben şu, şuraya şöyle bir siper yapayım. Anam dön. Oha, kaç tane lan? Bak dans ediyorlar orada. Vallahi dans ediyorlar. Kaç tane var orada? Kaç? iki, dört, altı, yedi tane Poppy Playtime var arkadaşlar. yedi tane Poppy Playtime var. Saldıralım, saldırın koçlarım. Neredesiniz lan? Biz kaç kişiyiz? Biz de yedi döveriz onları. Saldırın. Dur lan, dur dur. Elektrik, e, elektrik silah. Saldır saldır saldır. İndirin bunu. İndirdim birini. Dövün bunları, dövün dövün dövün. Oğlum ölsenize ne bakıyorsunuz? Birini düşürdüm, birini düşürdüm. Vallahi birini düşürdüm. Allah, elektriği vereceğim, elektriği ver. Allah, iyice kapışma çıktı burada. Vallahi ha, birini daha düşürdüm, birini daha düşürdüm. Elektrik silahıyla düşürüyorum ha. Bizimkiler vurmuyor ki arkadaşlar. Bunlar var ya, çok fena bizi döverler. Bunlar, oha, her tarafım canavar oldu. Her tarafım canavar oldu. Lan beni kurtarın. Beni kurtarın. Lan bu nasıl bir bu nasıl bir savaş oluyor? Bu nasıl bir savaş oluyor? Bizimkiler dövmüyor ki arkadaşlar. Bizimkiler bakıyor anca. Aha, birini indirdik galiba. Yok, inmemiş, tamam. Çocuk ağzını burnunu. Şunu döv döv, düş, düşeni dövün, düşeni dövün. Düşeni döv oğlum şunu Freddy. Dur lan. Bak işte vuramıyorum ki arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Aha, işleri bitti. Bir dakika. Lan gel bakayım şunu da oğlum vursanıza, hiç vuramıyorlar ki. Freddy, heh, Freddy saldır oğlum. Helal sana. Lan bu silah da dolana kadar. Aa bir dakika, kamyonla şimdi ben bunları ezmeyecek miyim? Ben şimdi bunları kamyonu... Lan oğlum bana saldırmayın. Vallahi kafanızı kadar. Al bakayım sen şunu. Vuramadım da bak, vuramadım da. Bin bin bin, kamyonla ezelim, kamyonla ezelim. Oha, kaç tane Poppy var. Lan be, bir durun lan, bir durun. Oğlum bir durun bak, hepsi kaçmaya çalışıyor sanki. Aa, geliyorum. Oha, bunlar yedi tane yedi sekiz tane olmuşlar. Aa, İşte bu kadar. İşte bu kadar. Dur dur dur. İşleri daha bitmedi. İşleri daha bitmedi. Geldim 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 geldim. Hop. Al bakayım sen de bunu. Bunu da al. <laughs> İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. E bunlar ölmüyor. Dur bakayım. Bu sefer işte hızlı gidersek işlerini bitirebilirim. Tamam. Hop hop tamam. Güzel. İnin bakalım. İnin bakalım. Silahımı verin lan bana. Bana silahımı verin. Ver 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 ver. Hepinizi bitireceğim şimdi. Askerden boşuna mı çaldım lan ben bunları? He? Askerden boşuna mı çaldım? Gelin bakayım. Gel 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 gel. Oh çok güzel oldu. Gel bakayım. Oha. Oha. Lan kalkmayın kalkmayın kalkmayın. Tamam bir daha gitti, bir daha gitti. Lan oğlum kaç tane var? Lan vuruyorum vuruyorum tekrardan geliyor bunlar, kalkıyor. Lan oğlum bizimkiler de, keşke bizimkiler de silah alsaymış ya. Keşke bizimkiler de silah alsaymış. Hala saldırıyorlar, hala saldırıyorlar. Lanet olasılar, bırakın bizi. Bırakın la bizi. Tamam bunu da vur. Güzel. Allah. Aha bir daha gitti, bir daha gitti. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aha dur, yanlış silahı kapattım. Lan şunu ver bana. Oha o silah neydi lan? Bir dakika, bu silah ne? Ben bu silahı ilk defa görüyorum. Bu ne? Aa işte bu yeni yeni Five Nights at Freddy's silahı bebeğim. Bu ne? Bu ne böyle? Bütün hepsinin işini bitirdik. Haritada kırmızılıklar var arkadaşlar. O kırmızılıklar neymiş? Hemen onların olduğu yere doğru da gitmek istiyorum bir. Arabaya binin bakalım dostlarım. Arabaya herkes bir binsin. Herkes binsin. Zaten benimkilerde iş yok. Benimkilerde iş yok. Anca ben hallediyorum hepsini. Şöyle bana Uzi'mi ver. Uzi'mi ver. Bin lan, binin lan, çabuk binin artık ya. Oho bunlar binene kadar arkadaşlar. Heh. Bin bakayım. Tamam hepsini aldık şimdi. Şöyle bir dönelim. Baksanıza. <laughs> Orduyu indirdik, orduyu indirdik. İşleri bitti sayılır. İşleri bitti sayılır. Şu kırmızılıkların ne olduğuna bir gidip bakalım. Ee, bunlar da yoksa Poppy Playtime'ın diğer adamları mı lan? Yerlerini gösteriyorlar artık bize. Aa koşanlar var bak. Buradan gözükmüyor da bir de saniye yakınlaşınca gözükecek, gözükecek şimdi. Geldim geldim. O, oğlum bu kamyon da gidene kadar. Aha! Poppy'nin kalan no, e, şeyleri, adamları. Vur bakayım şunları. Vur bakayım. Tamam işi bitti. Gel bakayım. Kırmızılıklar. Demek ki Poppy'nin e, geri kalan şeyleri. Tamam bir daha gitti. Şurada bir tane daha koşuyor. Kaçmayın lan. Kaçmayın. Tamam bir daha gitti. Aha vurdum onu. Vurdum onu. İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. Bunun da işi bitti. Ee, şu anda şehir, şehirden kaçmaya çalışan e, birkaç tanesi daha var. Onları da bir yakalamamız lazım. Dört tane kalmış arkadaşlar. Dört tane kalmış. Oğlum kaç tane indirdik? İ, e, iki tane markette indirdik. Yedi tane burada, dokuz, sekiz tane de orada. Kaç yaptı? Oha, yaklaşık on altı on yedi tane Poppy Playtime varmış. Durun la, kaçmayın. Kaçmayın, hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Benden kaçamazsınız. Şuradan da bir dönelim.
Şu aradan aha biri gidiyor, biri gidiyor. Nereye gittiğini sanıyorsun? He? Nereye gittiğini sanıyorsun? Tamam, o da gitti. O da gitti. Tamam, şuradan dönelim. Karşımıza çıkacak. Karşımıza çıkacak. Son üç tane kaldı. Son üç tane kaldı. Güzel. Neredesin? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçacaklarını bilemediler. <laughs> Tamam. Nereye kaçacaklarını bilemiyorlar şu anda. Nereye kaçacaklarını bilemiyorlar. Böyle dolaşıp dolaşıp duruyorlar arkadaşlar. Çünkü evleri yok. Evleri yok. Aa, birini daha gördüm. Birini daha gördüm. Bu sokaktan dönmemiz lazım. Dön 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 dön. Helal lan size çocuklar. Geç, hepsini ben kendi başıma hallettim ama nerede o? Bak bak, araba ezdi bir de. Bir de araba ezdi onu. <laughs> Tamam. Güzel. Bir tanesi de sahile inmiş. Bir tanesi de sahile inmiş. Gelin, kaçıyor. Tekneye binmesin. Tekneye binmesin. Koşun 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 koşun. Geldim geldim geldim. Lan tekneye bin, tekneye binip kaçacak galiba. Yakalayalım onu. Yakalayalım onu. Önünü keselim. Önünü keselim. Buradan ilerlersem önünü kesebilir miyiz? Dur bakayım. Yok tamam, ben şuradan koşarak yetişirim ona. Lan millet nereye kaçıyor? Millet nereye kaçıyor? Anlamadım ki. Lan kaçmayın kaçmayın. Gel buraya. Ağzını burnunu kırdımını kaçtı bak ya. Gel buraya ya. Gel buraya dostum. Aha. Tamam. Sonuncusunun da işini bitirdik arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Wilson. Bütün görevleri başarıyla tamamladık dostum. Bize yardımcı olduğu için teşekkür ederiz. Biz evini geri alabilirsin. Evet arkadaşlar, bütün Poppy'lerin işini bitirdik. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.